Selam. Herkes özgür müdür? Yani insanın özgür olması için cezaevinde olmaması yeterli midir? Diyelim ki bir insan bulunduğu mahalleden çıkamıyor. Bulunduğu kültürden çıkamıyor. Bulunduğu şehirden çıkamıyor. Bulunduğu aileden çıkamıyor. Yani o insan özgür müdür? Ben kendimi <laughs> bu yaşımda daha yeni özgür hissediyorum. Yani bulunduğum yerden çıkabiliyorum. Başka yerlere gidebiliyorum. Başka insanlarla yakın olabiliyorum. Başka yerlerde de ihtiyaçlarımı karşılayabiliyorum. Yollarını, yordamını öğreniyorum. Buna özgürlük diyorum. Gelelim ikinci konuya. Engelli olmak. Herkes engelsiz midir? Yani engelliler sadece böyle engelli raporu alabilecek koşulda olanlar mıdır? Mesela görmek diyelim. Eğer insan gözünün önündeki imkanları veya sorunları görebiliyorsa engelsiz. Eğer bunları göremiyorsa ama gözleri açıksa nedir? Yani gözün açık ama gözünün önündeki ne imkanları görebiliyorsun, ne sorunları ne de çözümleri. Yahut işitmek. Duyuyorsun ama ne seninle ilgili olanları duyabiliyorsun, ne de sana çözüm verenleri duyabiliyorsun. Yahut hareket etmek, yürümek. Ayaklarını kullanabiliyorsun ama ne seni ileriye götürecek olana gidebiliyorsun, ne de seni aşağı çekecek olandan kaçabiliyorsun. Eller, iş üretmek. Ellerin var ama ne sen ürettiğinin ne olduğunun farkındasın ve bunu kullanabiliyorsun ve ne de ürettiğinden kendine veya başkasına bir fayda sağlayabiliyorsun. Yani aslında burada bir esaret söz konusu. Ellerim var ama başkası kullanıyor. Ayaklarım var ama başkasının talimatıyla hareket ediyor. Gözlerim var ama başkasının gösterdiği yere bakıyor. Kulaklarım var ama başkasının istediği şekilde duyuyor. Yani insanın engelli olması da aslında bir çeşit esir olması değil midir? Çünkü nihayetinde bir şeye mahkumsun. Engelli olduğunda, fiziksel engelli olduğunda fiziksel engelleri sınırları içerisinde hareket edebiliyorsun. Ama toplum sana kolaylık sağlıyor. Ne bileyim işte engelli otoparkı, engelli araçları, engelli kartları. Ama zihinsel olarak engelli olduğunda ne toplum sana kolaylık sağlıyor, ne de sen bu engelinin gerçekte farkında oluyorsun. Sen dünyayı o kadar zannediyorsun.
Ne demişti filmde kız? Hani solucanlar için görmüyorlar ya, ışık yok. Peki biz de bir konuda solucan gibi olabilir miyiz? Yani ışığın olmadığını düşünüyor olabilir miyiz? Sevgiyle.